Merhaba arkadaşlar, İş Hayatında Standartlar kitabının bu programında çevre yönetim sistemine ilişkin standartlar konusunu ele alacağız. Program içerisinde kurumsal sosyal sorumluluk, sürdürülebilirlik, yeşil işletmecilik hareketi başlıklarından bahsedeceğiz. Ayrıca çevresel sürdürülebilirlik odaklı küresel düzenlemeleri anlatacağız. Öncelikle sosyal sorumluluğun ne demek olduğunu açıklayalım. Bu kavram örgütün hem topluma yönelik fayda sağlaması hem de hissedar değerini artırmasını gerekli kılan toplumsal beklentilerdir. Kurumsal sosyal sorumluluk faaliyetlerine pek çok örnek verebiliriz. Kar elde etmenin ötesinde bir şeyler yapmak, kurumun toplumsal refahı geliştirmeye yönelik girişimleri bunların yalnızca ikisidir. Günümüzde tüketiciler örgütlerin sosyal sorumluluk duyarlılıklarının gelişmesini bekliyor. Çevresel duyarlılık göstermeleri, toplumsal fayda sağlayan girişimlerde bulunmaları ya da çalışanlarının sağlıklarını koruyacak önlemler almaları bu beklentilerin içinde yer alıyor. Ayrıca pek çok toplumda örgütlerin iş sahibi olmayanlara yönelik meslek edindirme kursları onay görüyor. Bununla birlikte eğitime ve sanata yapılan katkılar, bulundukları şehirlerin kalkınma çabalarına sağlanan destekler her zaman olumlu karşılanan etkinliklerdir. Bu esnada üçlü sorumluluk kavramından bahsetmeliyiz. Üçlü sorumluluk örgütün sosyal, ekolojik ve ekonomik sorumlulukları olduğunu ifade eder. Bu sorumlulukların tümünün dengeli bir şekilde yerine getirilmesini gerektirir. Üçlü sorumluluğu yerine getirirken sormamız gereken sorular vardır. İlki, paydaşlarımıza adil düzeyde gelir getirebiliyor muyuz? İkincisi, çalışma yöntemlerimiz çevreyi koruma ve geliştirme işlevlerini yerine getiriyor mu? Sonuncusu ise faaliyet gösterdiğimiz yerlerde yaşayan bireylerin yaşam kalitelerini koruyup geliştirebiliyor muyuz sorularıdır. Evet arkadaşlar, sosyal sorumluluk çabalarının uzun dönemli olarak devam ettirilebilmesi, işletmecilerin faaliyetlerinin sürdürülebilirliği ile doğru orantılıdır. Sürdürülebilirlikte ana fikir dünyanın gelecek nesillere iletilmek üzere bize verilmiş emanet olarak algılanmasıdır. Sürdürülebilirlik, birey veya örgütün şu andaki ihtiyaçlarını karşılarken başkalarının gelecekteki ihtiyaçlarından feragat ettirilmemesini savunur. Artan gelişmişlik düzeyiyle paralel olarak tüketiciler sürdürülebilir olmayan işletmelerin ürünlerini satın alma konusunda isteksiz olurlar. Ayrıca bu tür işletmelerin ürünleri için fazladan ödeme yapmayı reddederler. Sürdürülebilir işletmelerse tüketicilerin severek tercih ettiği işletmeler haline gelirler. Müşteri bağlılığı yüksek, ürünlerini daha yüksek kâr marjıyla satabilen işletmeler olurlar. Yeşil işletmecilik hareketi kavramındaki yeşil, sürdürülebilirliğin çevresel boyutunu ifade eder. Bu hareket kendiliğinden ortaya çıkmamıştır. Var olmasına sebep olan mega trendler vardır. Söz konusu mega trendleri nüfus, iklim değişikliği ve şehirleşme ve küreselleşme şeklinde sıralayabiliriz.
Yeşil işletmecilik hareketinin en önemli bileşeni ise yeşil işler ve mesleklerdir. Yeşil işler çevre kalitesinin korunması ve geliştirilmesine büyük oranda katkı sağlayan işlerdir. Bunlar ekosistemin ve biyolojik çeşitliliğin korunması olabilir. Enerji, malzeme ve su tüketimini azaltan yüksek verimliliği olan işler olabilir ya da karbon kullanımının azaltılmasını da örnek verebiliriz. Yeşil iş modellerinin kaynak gereksinimi oldukça yüksektir. Ayrıca yeşil iş modeli var olan iş yapış tarzları, yapıları ve uygulamalarıyla yoğun biçimde çelişir. Bu nedenle yeşil hareket kapsamındaki işlerin yeni kurulan işletmelere daha uygun olduğu düşünülür. Faaliyetlerini sürdürmekte olan büyük işletmeler var olan yıkıcı değişimi uzun süre görmezden gelirler. Kullandıkları teknoloji ve piyasa dinamiklerini korumak adına yaparlar bunu. Ancak daha sürdürülebilir bir çevre duyarlılığına ilişkin beklentilere kayıtsız kalamazlar. Bu durumda da işletmeleri daha duyarlı kılan bazı küresel düzenlemelere ihtiyaç vardır. I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi Standartları, Birleşmiş Milletler Çevre Programı, Ekvator Prensipleri, Düşük Karbon Ekonomisi ve Kyoto Protokolü bu düzenlemelere örnektir. İçlerinde Birleşmiş Milletler Çevre Programı bu bünyede çevre konusunun eşgüdümünü sağlar. Ekvator ilkeleri ise büyük altyapılar ve endüstriyel projelerin olumsuz etkilerini en aza indirmeyi amaçlar. Ayrıca Kyoto Protokolü ile Avrupa Birliği iki bin elli yılı itibariyle karbon salınım oranını yüzde doksan azaltmayı öngörür. Evet arkadaşlar, bu ünitede çevre yönetim sistemine ilişkin standartları konuştuk. Programımızı burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.